We wish you a Merry Christmas. We wish.
Ah İsa, al bakalım evlat, doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol Şevket. Adımın İsa olması ve Hazreti İsa ile aynı günde doğmam, tip olarak da ona benzemem büyük bir tesadüf değil mi? Hediye için sağ ol. Görüşürüz.
Abi Noel Baba gitmiş yine. Senin doğum gününde el aleme hediye mediye dağıtıyor be.
Baba deme şu köpeğe. Yıl içinde tonca gün var. Gidiyor benim doğum günümde de atıyor. Şerefsiz.
Abi buraya doğru geliyor.
Oo Noel Bey. Giymişsiniz yine bayramlıkları.
Yo Allah'ını seviyorsan bir işine git ha. Deli misin nesin ha? Yo Allah'ını kitabını seviyorsan bir sus Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Bir sus Allah'ını seviyorsan ya. Oh ya.
We wish you a Merry Christmas. We wish.
Noel Baba, Noel Baba. Ha baba.
Efendim buyur kızım.
Benim hediyem nerede Noel Baba?
Al hediyem burada ama önce kucağıma oturman gerek.
Kucağına oturmak mı? Ama neden?
Bu da benim hediyem kızım. Hediye işi karşılıklı.
Hey! Hediye verirken birbirimizin kucağına oturmamız lazım.
Hadi yaz bakalım.
Hey. Al. Mutlu Noeller. Bence de. Noel'i böyle kutlamalıyız. Hadi şimdi sen bana hediye ver ve kucağıma otur.
Eşt, ulan ne yapıyorsunuz lo? Noel'in anlamını bozutmayın. Noel'in amacı bu değildir.
Evet, Noel sevgi ve kardeşlik günüdür. Oh yeah.
Hayır. Noel İsa peygamberin doğum günüdür.
Hayır. Noel asıl amacından sapmış, kapitalizmin kölesi olmuş, gereksiz ve anlamsız bir zamandır.
Bana ne aldın Noel Baba? Hoş, git. Ho, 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 ho.
Noel Baba'nın kıyafetinin renklerini Coca-Cola'dan aldığını biliyor muydunuz?
Evet. Noel Baba'nın renklerini Coca-Cola'dan alması, Noel Baba'nın ne olduğunu iyice belli ediyor he. Hoşça kal Noel Baba. Seni hep seveceğim.
Alo, alo. He, he. Lan Abbas, Faik, Şahin, Bünyamin. Neredesiniz lan? Kayboldunuz he. Cin gibisiniz he, cin. Hadi gelin.
Cin. Noel'i kutlamak için cin de lazım.
Bence de Noel Baba öyle dedi.
Hadi.
He, hadi gelin. Gelin de geyik avına çıkalım, geyik avlayalım he. Birkaç tane indiririz aşağı. He.
Hey, geyikler de varmış. Geyikleri de yaz.
Tamam.
Ya bu hediye açıkta kaldı be. Necati. Necati abi poşet falan yok mu şu hediye koyayım içine.
Çorap var abi. Çoraba koy en iyisi.
Ne? E çorabı nereden bulacağım?
Buyur abi.
Sıra sende.
Ne diyeceksin?
Senaryo oku.
O hadi koca oğlan, çıkar şu pantolonu.
Yanlış yere okuyorsun salak. Şuraya oku.
Ha. <laughs> Bir an bana söylediğinizi sandım da.
Çorabı yazmayı unutma. Bir de çorap lazım.
Ne alırsınız? Sizi dinliyorum beyefendi.
Bir kokoreç bir ayran.
Kokoreç ve ayran.
Efendim? Maalesef kokoreç ve ayran kalmadı. İsterseniz size hindi getireyim. He? Bu müessesede sadece hindi var. Hindi çorba, hindi rosto, hindi püre, hindi sote, hindi dolma, kavurma yok.
İyi getir bakalım.
Hindi olmalıymış. Düzelt.
Hadi bir tane de çam ağacı ekleyelim. O da benden olsun.
Artık liste bitti. Noel'i gelecek nesillere aktarabiliriz. Haydi.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Bello andare col cavallo nella neve bianca. Jingle bell.